Bilindiği üzere uzun süre önce alınan resmi kararla Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılmıştı. Özellikle Kahveci konusunda af kararı beklendi. Ancak yönetimin bu yönde bir tasarrufu olmadı. Milli futbolcunun, içinde bulunduğumuz transfer döneminde ayrılması bekleniyor. Kasımpaşa bekliyor. Kasımpaşa'nın, Fenerbahçe'ye oyuncu konusunda sezon sonuna kadar kiralama teklifi yaptığı öğrenildi. Yönetim bu ayrılığa sıcak bakıyor. Ancak son kararı İrfan Can Kahveci verecek. 30 yaşındaki futbolcunun, Fenerbahçe ile 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Montella söylemişti. A Milli Takım Teknik Direktörü Montella, İrfan'ın kadrodaki yerini kaybetmemesi için düzenli oynaması gerektiğini söylemişti. Tecrübeli ismin bu sebeple Kasımpaşa'nın teklifini değerlendirebileceği öğrenildi. Çok kısa bir süre içinde konuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşanabilir.